Karayı kaldırın, maviyi koyun. Umudumu yitirmedim. Beni çağırın gülümserken uykunun bir yerinde. Eliniz beyazken uzatın isterim. Karayı kaldırın, sevgi koyun. Umudumu yitirmedim. Ben ışıklar, konfetiler, bayramlar istemem. Uzanmışım gölgeliğe bir başıma. Şu uzaktan, tükenmez yalnızlıktan içten içe ürküyorum ama böyle de iyiyim. Siz dayanılmaz bir günaydınsınız. Sabah sabah insanı ayağına getiren, hiç yoktan dünyayı kendini sevdiren. Siz çocuk ağızlı bir günaydınsınız. Çocuk ağzınızla biraz daha durun. Gittiğinizde güz gelmiş olacak. Güz gelirken bir yanı kara sevdalarla, avcumda bu yavru kuş varken tedirgin. Sizde tutunacak, yaslanacak kollar. Biraz daha durun. Biraz daha. Karayı kaldırın. Maviyi koyun. Umudumu götürmeyin. Yollarda akşam dönüşü yorgun argınım. Siz yoksunuz. Şiir yazan ellerim yok. Yarımla dışa dönmüşüm. Yarım suskun. Çizginin üstündekiler yüz yüze. Koca bir gün ne yapmışım? Nasıl yaşamışım? Haberim yok. Dokunup çekilen bir şarkı rüzgarla. Vakit yalanlıyor sıcak sıcak. Sinema dönüşü, iş dönüşü yahut bahanesiz beyazın tam ortasında bekliyorum. Ya gelmezseniz ne olacak? Maviyi kaldırın, karayı koyun, sırasıdır. Bana yeni tutkular gerek, bıktım. Bir solukta buz gibi yaşamak isterim.